Vergogna. I responsabili Emmanuel Macron sono quelli che hanno bombardato la Libia perché gli dava fastidio che l'Italia avesse un rapporto privilegiato in campo energetico con Gheddafi, esponendoci al caos migrazione nel quale ci troviamo. E chi, come la Francia, continua a sfruttare l'Africa stampando moneta per 14 nazioni africane sulle quali applica il signoraggio, facendo lavorare bambini nelle miniere, estraendo materie prime come accade in Niger, dove la Francia estrae il 30% dell'uranio che gli serve a far camminare le centrali nucleari e il 90% dei nigerini vive senza elettricità. Non ci venire a fare lezioni, Macron, perché l'Africa scappa da voi! E la soluzione non è spostare gli africani in Europa, è liberare l'Africa da certi europei! Non accettiamo lezioni! Chiaro?
Şey yemiyorduk ama biz çok mutluyduk. Neden biliyor musunuz? Hiç orada sinirlenmemiştik, hiç üzülmemiştik, hiçbirimiz pişman olmadık ve giden hiçbir arkadaş ben bir daha gitmem demedi. Giden herkes ben tekrar giderim, hazırım, istediğin zaman çağır dedi. Ben 9 defa gittim, Fatih abi 11 defa gitti. Fatih abi evinden ve hastaneden başka hiçbir yere gitmeyen bir adam Afrika'ya dediğimiz zaman hemen koşarak geliyor. Bakın yüzler çok iyi görünüyor değil mi? Mutlu olduğunu Mustafa Merter'in yüzünü görüyorsunuz. Sebebi ne biliyor musunuz? Bu çocuk bakın. Bu çocuk 10 yaşında bize 52 kilometre öteden yürüyerek gelmiş. Kaç günde gelmiştir dersiniz? Siz hesap edin. Fatih Bey bu işin uzmanı. Çocuk geldi, muayene etti. Dedi ki bağırsak düğümlenmesi son aşamada, bu çocuğu ameliyat edelim, etmezsek ölür. Fatih abi anestezi yok. Nasıl uyuşturacağız? Bayıltacak bir şey yok. Hiçbir sistem yok. Belden uyuştursak spinal anestezi, o da yok. 14 yaşından küçüklere belden aşağı uyuşturamıyoruz. Çünkü ne oluyor? Omurilik daha o bölgede olduğu için çocuk felç oluyor. Onun için başka şansımız yok. Fatih abi dedim, gaz yok, uyutalım çocuğu. Belden de uyuşturamayız. Nasıl yapacağız bunun ameliyatını? Çanakkale Savaşı'nda olsan ne yapardın dedim. Büyük bir enjektöre uyuşturucuyu çekerdim, lokal, uyuştururdum, keser yapardım. Aynısını yap dedi. Enjektöre uyuşturucuyu çektim, cilde yaptım. Böyle Fatih abi kesti, acı duyuyor, biraz daha yap dedi, yaptım. İkinci kez biraz daha derinleştik. Çocuk gene acı duyuyor. Öyle acı duyuyor ki böyle ellerini sıktığı zaman çıtır çıtır ediyor.
Fatih abi çok acı duyuyor dedi. Biraz daha yap. Üçüncü kez uyuşturucu yaptım. İlacın dozu fazla geldi. Göz bebekleri büyüdü. Boncuk boncuk terliyor. O siyah deri bomboz oldu, bozardı. Nefes ritmi kayboldu. Nabza baktık, düzensizleşti. Fatih abi çocuk gidiyor dedim. Çocuk gidiyor. Biz bunun ameliyatını masada yapmayalım. Masada ölürse dışarıda 10.000 kişi var. Bize hangi tepkiyi gösterirler bilemiyoruz. Başkent 800 kilometre ötede nasıl kaçacağız? Biz bunu dedim, biz ameliyat ederken ölmesin bu çocuk. İndirelim masada, nasıl olsa ölecek diyorsun. Cildini sen kapat dedim. İndirelim. Doğru söylüyorsun, kendimizi tehlikeye atmayalım dedi. Ben dedi cildini dikiyorum, sen tercümanı çağır. O arada bir damardan, serumundan bir iki götürdüğümüz ilaçtan yaptık. İrfan diye bir arkadaş eline yüzüne kolonya siliyor. Ve çocuk böyle devam ederken durumu Fatih abi cildi dikiyor. Tercümanı çağırdım. Eğildi kulağına. Dedi ki tercüman, seni bu doktorlar ameliyat edemeyecekler. Çünkü ilacın yan etkisi çıktı. Seni masadan indiriyorlar. Çocuk başını sağa sola sallıyor. Ama ben hani kabul etmediğini anlıyorum. Ama diyormuş ben hayatımda bir daha doktor bulamam. Beni buradan indirmeyin ne olur. Ben buna dayanırım. Benim tek istediğim şey elimi, kolumu, dizimi sıkıca bağlayın. Bu çarşaf bizim ultrasonu sararak götürdüğümüz çarşaf. Elini, kolunu, dizini sıkıca bağladık. İlaçları, serumu devam ediyor. Yüzüne kolonya siliyorlar. Fatih abi dedi ki, madem dedi karşıma geç, bu ameliyatı çok hızlı yapalım. Hemen bitirelim. Örttük tekrar steril örtüleri. Karşı Fatih abiyle karşılıklı yapıyoruz. Biz ameliyatı yaparken ilacın etkisiyle, Cenab-ı Hakk'ın Şafi isminin tecellisiyle çocuk biraz kendine geldi. Çocuk konuşmaya başladı, mırıldanıyor. Ne konuştuğunu anlamıyoruz zaten. Çocuğun konuştuğu şey bir tekerleme gibi bir şey. Aynı şeyi tekrar söylüyor sanki. Bir tekrar, iki tekrar, üç, dört derken beşinci tekrarda çocuğun ne dediğini anladık. Çocuk hepimizin bildiği, sizin de bildiğiniz bir şeyi söylüyordu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Eninde sonunda öleceğiz, Allah'a döneceğiz ayetini okuyordu bu çocuk. Fatih abi çok yufka yürekli bir insan. Böyle gözyaşları yeşil örtüye tıp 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 damlıyor. Çocuk devam ediyor. Belki dudağını ısırıyor. Benimki ona karıştı. İrfan yüzüne kolonya süren hıçkırıklarla ağlıyor. Yemin ediyorum diyor bu çocuk bizden daha tevekküllü, daha sabırlı ve daha imanlı. Afrika'ya yardım için gitmiştik biz aslında. Ama bu olaydan sonra anladık ki asıl kendimize yardım ettik. Asıl kendimizi tanıdık. Asıl kendimizi tanımladık. İnsan olduğumuzu anladık. Ne olduğumuzu, ne olmamız gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini anladık orada. Bizim için en büyük öğretmen bu çocuk oldu.
Bu çocuk bize çok şey öğretti. Bunun ameliyatını bitirdik. Bakın bu çocuk o çocuk. Bu da ondan 45 dakika sonra gelen Hasan diye bir çocuk. Bunun da ameliyatını yaptık, bağladık, uyuşturduk, ameliyatını yaptık. İkisini de yatırdık. Bakın. Şu ayak ucunda duran gölge annesinin gölgesi. Bunun annesi de şurada duruyor. Bu çocuklara saat başı gidiyorum. Hani durumları nasıl diye bakıyorum. Her gittiğimde çocuklara giydirdiğimiz şu beyaz kilotlar var. Bu beyaz kilotları biz götürdük. Bu iki çocuğun ikisi de bize çıplak geldi, görüyorsunuz. Bakın etrafta giysi de yok. Biz bu beyaz kilotları yanımızda götürmüştük. Manisa'da komşumuz vardı, bir Emine Hanım diye hatırlıyorum. Küçücük bir dükkanı var. Bizim eve böyle bir poşetin içinde bu kilotları getirmiş. 3 numara ve büyük, büyük insanlara göre. Demiş ki ben de bunları vereyim götürsünler. Bakın etiketleri bile çıkık değil, görüyor musunuz? Biz de bu çocukların avret mahalli kapansın hiç olmazsa diye bu kilotları giydirdik. Her gittiğimde bu kilotlar çıkmış, annelerin elinde duruyor. Alıp giydiriyorum, işaret ediyorum. Bir daha gidiyorum, gene çıkmış. Tekrar aynı şeyi yapıyorum. Üçüncü kez gidiyorum, kilot gene çıkmış. Dördüncü kez gittim, kilot gene çıkmış. Allah Allah, yanlış giden bir şey var. Tercümanı çağırdım. Dedim ki bu çocuk, bu annelere söyle bu çocukların kilotlarını çıkartmasınlar. Tercüman söyledi. Dedi ki anneler çıkartmıyormuş bu kilotları dedi. Çocuklar giymek istemiyormuş. Neden? Sor bakayım çocuklara. Tercüman çocuklara sordu. Keşke sormasaydım. Ben de söylemeseydim. Ama bu çocuklar öyle bir şey söylüyordu ki söylememek elde değil. Bu çocuklar annelerine şöyle diyormuş. Anne, biz bu güzel ve temiz elbiseleri şimdi kirletmeyelim, onu bayramda giyelim diyorlarmış. Burada bayram geçirebilir misiniz? Burada baba olabilir misiniz? Burada amca, abi ya da insan ya da Müslüman olabilir misiniz? İnanın bu cevap karşısında taş bile erir. O kadar kendimizi küçük hissettik ki, o kadar aciz hissettik ki, ben ilk defa burada zenci olmadığıma çok üzüldüm. Keşke ben de zenci olsaydım. Çünkü bu çocuğun karşısında onun suçlusu biziz. Bizi görüyor. Afrika'nın total zenginliği Afrika insanına Avrupa insanı kadar refah seviyesi veriyor. Dünyada en çok kömür nerede? En çok demir nerede? En çok altın nerede? En çok elmas nerede? En çok fakirlik nerede? En çok açlık nerede? En çok zalimlik nerede? Londra'da ne yetişiyor? Ne var? Roma'da ne var? Berlin'de ne var? Ama bütün zenginlikler orada, bütün medeniyet orada. İşte bunların kanı ve gözyaşı onların medeniyeti.
In einer Lebenslüge sehr bequem eingerichtet haben. Und diese Lebenslüge heißt eben, die anderen, wir sind die Guten, wir sind die Edlen, wir sind die Hilfreichen. Und die Wirklichkeit ist anders. Und das ist natürlich schwierig, nach einer so fröhlichen Sendung so ernste Dinge zu sagen.
Aber es ist alles Teil des Lebens, also insofern passt das schon her.
Ich glaube, dass wir im Westen die Welt nicht erobert haben durch die Großartigkeit unserer Ideen, die Großartigkeit unserer Werte, die Großartigkeit unserer Religion, sondern dadurch, dass wir viel gnadenloser Gewalt angewendet haben als andere. Und wenn ich jetzt noch ein Stückchen ernster werden darf, es waren ja keine Muslime, die auf Kreuzzügen 4 Millionen Menschen massakriert haben. Es waren keine Muslime, die im Kolonialismus 50 Millionen Menschen umgebracht haben. Und es waren auch keine Muslime, die den Ersten und den Zweiten Weltkrieg mit 70 Millionen Toten angefangen haben. Und es waren keine Muslime, die 6 Millionen Juden umgebracht haben, sondern es war die Gewalttätigkeit der westlichen Welt. Und man muss das einfach mal festhalten. Und ich glaube, man muss nicht nur, man muss auf der einen Seite die Vergangenheit bewältigen, aber man muss auch die Gegenwart.